Melek! Ulan bir çocuğuma bir şey yaptıysan var ya geberttim seni. Duydun mu beni? Bakma öyle gözlerine aça aça. Yemem ben bu numaraları. Nerede bu çocuk? Nereye sakladın?
Ben bir şey yapmadım. Daha biraz önce buradaydı.
Ulan evini açsın diye sana inanan da kabahat be.
Şşş! Şule, panikten ne dediğini bilmiyorsun sen. Tabii ki Zeynep saklamadı çocuğu. Hadi gidin sokaklara bakın. Ben de bir evin içini bir daha bir kontrol edeyim. Hadi.
Melek! Kızım neredesin?
Ulan Şule. Ulan Şule, sen bezelye kadar aklınla beni kandırabilir misin lan? Ha? Hayda. Lan uğraşma uğraşma, açamazsın kızım. Ben o kapıyı kilitledim, açamazsın. Ulan var ya, anası kılıklı ya. Ne oldu?
Ne oldu?
Melek! Melek!
Abla? Anne, anne ne oluyor? Niye bağırıyorsunuz?
Turna yok.
Nasıl bir oyun oynuyorsunuz bana bilmiyorum ama eğer kızımın başına bir şey geldiyse var ya... Al babası da arıyor işte. Alo Cengiz.
Allah'ın belası. Sen bana oyun edebileceğini mi sandın lan? Hı?
Ne oyunu Cengiz?
Ne oyunu Cengiz ha? Kızını gebertme oyunu. Bak Şule. Aklın varsa bir an evvel parayı getirir kızını alırsın. Yoksa vallahi bütün hıncımı ondan çıkartırım ha.
Melek. Evet. Melek babasıylaymış. Oyun oynamışlar bana. Senin de boşu boşuna günahını aldık. Her şey yolunda yani.
Nasıl yolunda? Niye öyle habersiz almış çocuğu, bir şey yapmasın?
Sinan komiseri mi arasak ablam?
Hayır ya ne komiseri? Aa, iyi dedik işte babasıyla birlikte çocuk.
Yalan söylüyorsun. Bir şey var bunun altında.
Hayır yalan söylemiyorum benim sana yalan borcum mu var? Babası değil mi bu kızın yani? İsterse alır. Allah Allah.
Peki sana niye haber vermemiş Şule? Niye seni beklememiş? Bir sorun olmadığından emin misin sen?
Ya amma çok soru sordunuz ya. Eminim diyorum işte. Biz daha demin seninle konuşmadık mı? Ben söylemedim mi babası kızını çağırıyor diye? Ben burada oyalanırken adam da sıkılmış almış kızını. Babasının kızı yani gelir alır adam. Ben de gidiyorum şimdi. Hadi eyvallah. Aa yedik içtik yetti ama artık sizin bu züppeliğiniz. Ayıp be. Cengiz lütfen bir delilik yapma. Cengiz konuşsana ya. Ya bak bu zamana kadar benim bir yanlışımı gördün mü hiç ha? Ne olur konuşsana Cengiz.
Hayırdır? Paçanız mı tutuştu Şule Hanım?
Yanlış anladın sen beni. Boşa kızdın. Neredesin? Söyle geleceğim oraya.
Parayı aldın mı öğretmenden? Yanında mı?
Aldım.
Tamamını mı aldın?
Evet.
İyi. Eve gel o zaman.
Tamam. Geliyorum.
Kapa. Vallahi zenginmiş be senin öğretmen. Ha 300 bini trink saydı vallahi. Tabii senin anan olacak o bir numara yapmazsa çünkü yapar. Kafamı kırıyordu manyak. Ama işin içinde para olmasa niye gitsin ki o avukat karıya? Ulan Şule. Gene bir oyun ederse. Ben işimi sağlama bağlayayım da.
Ah!
Ne haber Şule?
Anladım Cengiz'im, ne parası ne alması ya, söylüyorum işte.
Ne parası diyor ya? Ulan o zaman ne halt yemeye gittin kadının evine? Nefret ettin karının evinde ne işin var senin?
Cengiz ya 40 kere anlattım ya sana, niye bana inanmıyorsun ya? Almadım diyorum işte.
Allah'ım sen sabır ver.
Ah! Cengiz. Cengiz Melek nerede ne olur söyle. Nereye götürdün kızımı ne olur söyle.
Kızı gelirken okula bıraktım. Derslerinden geri kalmasın kız.
Okula mı?
Vallahi sen katil edeceksin. Öldürteceksin ulan sen kendini. Param nerede Şule? Şule param nerede benim? Hı? Bu kim lan? Oo, aman efendim kimler gelmiş. Komiserim. Şule. Gel bak misafirimiz var. Komiser bak yine seni o Zeynep denen kadın gönderdiyse eğer.
Cengiz, buraya gelmek için sebebe ihtiyacım yok. Malum, ikiniz de mimlisiniz.
Ha o çocuk hırsızı manyak mimli değil, biz mi mimliyiz komiser bey? İşe bak ya. Çocuk hırsızını takip edeceğinize buraya bizim kapımıza dayanıyorsunuz.
Melek nerede?
Ya o yaştaki çocuk bu saatte nerede olur komiserim? Okulda tabii.
Evet. Biz de o gelmeden şöyle bir ortalığı toplayalım, yemek yapalım falan dedik suç değilse.
Tamam tamam uzatmayın. Çocuk büronun da benim de gözümüz üzerinizde. Adımlarınızı ona göre atın.
Vallahi her küsen karı kocayı sen takip ediyorsan işin zormuş be komiser.
Haklısın kocacığım. Katiller çocuk hırsızları ne yapacaklar?
Zeynep.
Ne oldu?
İyi gibiler.
Turna?
Okuldaymış. Yapacak bir şey yok malum. Bekleyip göreceğiz. Hadi.
Bu komiser niye geldi lan bu eve? Niye? Senin yüzünden. Kafamı kırdığın yetmedi, bir de bu herifleri topladın benim başıma.
Cengiz ben bir şey yapmadım.
Sen yaptın Şule. Sen büyük hata yaptın ama oyun bitti. Bak ya o parayı bulursun, 300 bini sayarsın elime. Ya da vallahi kızının cenazesini kaldırırsın o kadar.
Cengiz. Cengiz. Cengiz lütfen söyle Melek nerede? Cengiz ne olur söyle.
Cehennemin dibinde.
Cengiz bir şey mi yaptın? Ne olur söyle.
Bırak!
Ha? Cengiz cevap ver ne olur.
Çarparım ha!
Cengiz aç kapıyı. Cengiz. Cengiz nereye götürdün Melek'i? Cengiz, Cengiz. Cengiz aç kapıyı. Cengiz ne olur Melek nerede söyle. Nerede kızım söyle ne olur Cengiz. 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 Ne yapacağım ben?
Nerede? Nerede? Ulan bir Allah'ın kulu bir gün. Bir gün ulan beni düşündü mü ya bu hayatta? Yok. O zaman biz de kendimizi düşünürüz. Ne demişler? Gemisini kurtaran kaptan. Bitti. Al sana da beleş hayat dersi kız. Yok önemli değil. Bir şey değil.
Duydun mu lan? Hoppala. Şş, kime diyorum? Ey Allah'ım ya Rabbim. Ulan bir de şimdi. Ölmedin değil mi kız? Ha? Hadi çık bakayım.
Ay.
Kadınların aşerdiğini duydum da buzu aşeren ilk seni gördüm.
Ay canım çok çekti biliyor musun?
Oğlum serinlemek istedi demek.
Oğlan değil kız o. Allah seni kahretsin Şule.
Oh. Ne yaptın ulan? Ulan yine ne yaptın be kızım?
Özür dilerim Cengiz abi.
Var ya saniyede zararsın ya sen, saniyede zararsın be kızım. Ya yavrum sen de dokunma, bir yerine batacak, kesecek edecek. Ulan kalktığı yerde zarar yazıyor bu kıza ya. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda lan.
Ben tuvalete gideceğim.
Buranın içi yetmedi, git bir de tuvalete yürü.
Aman bırak gitsin Cengiz.
Şu hale bak, hale bak.
Lan küçük çakal. Aklın sıra beni mi uyutacaksın kız? Bilmediğin halt da yok ulan. Ama sen göreceksin. Bütün gece burada geçir bakalım, bak bakalım ne oluyor. Hadi.
Cengiz abi, ne olur yapma, bir daha yapmayacağım.
Yo. Önce bir hapiste vakit geçireceksin. Sonra dua edeceksin ki bir af çıksın falan filan. Bu işlerin raconu böyle kızım.
Yapma. Cengiz abi, aç şu kapıyı ne olur lütfen. Aç şu kapıyı.
Ne yaptın lan? Akıllandın mı?
Hı hı.
Uslu duracaksın mı?
Uslu duracağım Cengiz abi.
Ulan bir baba demeyi de öğrenemedim be. Hadi ben de çok meraklıydım sanki senin baban olmaya. Düttür seni. Hadi çık.
Nereye gidiyorsun?
Dün akşam söyledim ya, şu pavyoncuyla buluşacağım.
E kız ne olacak?
Burada kalacak.
Ha, işin gücün bitti, bir de bakıcılık yapacağım.
Ya kızım kafayı çalıştır. İş yaptır çocuğa. Sen ona bakıcılık yapacaksın, o sana hizmetçilik yapsın. Nasıl?
Ulan her şeye de bir lafın var ha.
Öyleyizdir. Hadi bakalım kızlar. Kolay gelsin size.
İyi hadi git. Gel bakalım sana bir paspas verelim de marifetini görelim.
Nerede kaldı lan bu herif?
Gelir şimdi gelir.
Bunun ne işi var burada?
Ne bileyim ben. Şule ne yapıyorsun burada?
Cengiz'le ben konuşacağım.
Şule, senlik bir mevzu değil bu.
Benden daha mı iyi tanıyorsun?
Ya tanıyıp tanımama meselesi değil ki.
Benim konuşmam seni niye rahatsız ediyor?
Şule, yardım et dedin, ediyorum.
Ne oluyor lan orada? Vay. Sorsak delikanlısınız ama 10 kişiyle pusu kurmak ha. Ulan.